Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir CSGO videosuyla karşınızdayız. Bugün CSGO'da rekabetçi girdik arkadaşlar. Sizleri dinledik, yorumlarınızı dinledik, rekabetçi girdik. Bakalım neler olacak. Videomuza geçelim, neler yapmışız izleyelim arkadaşlar. Evet takım. Takım. Oğlum sen alıcı yok. Sen niye bize şey yapıyorsun ki? Yiğitlik yapıyorsun ki. Dayı. Solda mısınız? Abi rekabetçi oynuyorum burada. Ulan can yok. Daha da varsa yeter. Biz bunları bir oyuncu sanarak gelmiştik yahu. Gelmişidik yahu. Tabi bunlar burada belli olmaz. Oyun içi belli olur da. Şimdi arkadaşlar burada pek yani. Arkadaşlar bir de burada dost ateşi var ya. O sıkıntı biraz bizim için. Neyse. Dayı kime sıkıyorsun ya? Bak dayı bak nasıl AWP atıyorum bak. Çıkın lan gösterin kendinizi. Ulan geçme lan.
Ulan ulan ulan. Ölümsüz müsün kardeşim? Bunların ben oynadım. Ulan. Bir de silahımıza döndük ya. Bu silah bitiyor. Alacağız bu silahla. Karşı takımda da bu silahı iyi olan arkadaşlarımız var. Başlat. Ben de gelsem bir ikisi. Haydi oğlum alacağız bunları lan. Bunlar kim ki bizim karşımızda lan? Rakip mi bunlar? Güzel. Güzel.
Du dummer Hund, Junge, was schießt du mich an?
Evet evet. Ne diyorsan anlamıyorum kardeş. Beni öldürttürdünüz buna ya. Tamam, oyun bu. Herkes hazır mı kardeş? Çatışacağız. Ula yanacağın yanacağın dayı.
Yanacığım dayı. Hayır gidici yanımdan. Haydi aslanlarım. Güveniyorum size. Beni biliyorsunuz. Takım arkadaşlarıma her zaman güvenirim. Çünkü biz sizlerle çıktık bu yollara. Sen niye bizim adamlara sıkıyorsun lan? Ekipmanımız da var.
Peace, you motherfucker.
Şu terbiyesiz seni ya. Bu dediğine kendine yakıştırıyorsun. Ne dersiniz lan? Ulan Ege. Alınır mı öyle bir adam? Egeciğim. Geç şuradan. Vurduğum bombayı çözecek ya.
Selam.
Size bomba mı çözdürürüm oğlum ben? Bir de ekipman.
Arkadaşlar şimdi bu rekabetçi Dust 2 biraz kolay ama diğerlerini pek bilmiyoruz haritaları. Bundan dolayı bunları öldüreceğiz burada. Ele geçirdik, alacağız bunlar. Kardeşim bomba kimde? Bomba bizde yok. Güzel. En azından bir aldık, öldük. Hadi karşında aslanım. Çok güzel. Uf. Arkadaşlar. Bombalak ya, iki tane de ekipman bir de. Evet, AWP'mizi çektik. Artık ölmememiz lazım ya. Çok güzel bir flash'tı. Neredesiniz lan? Hadi. Tamam. Oyun bu ya. Oradan çıksa molotofa düşecek. Yine aynı yerden devam. Lan. Arkadaşlar burada kurana kadar bize sıkıntı. Vurduktan sonra onlara.
Mermi atamadık ya bir önceki el. Gel arkamdan. Arkadaşlar bu vuruşa bir yorum bekliyorum ya. Lan bu kadar hızlı oyun mu biter? Karşıya biraz dişli bir rakip gelseydi. 10 dakikada rekabetçi bitireceğiz ya. Bizim ikili iyi. Karşı taraf ikisi çıkmış bot. Güzel öldüm orada. Takım sağlam ya. Ege 2 yabancı Evil Monkey. Ya burada ben yanlış ettim. Bombayla çıkmayacıydım da aslında. Çıktık yani. Takımımıza güvendik, çıktık. Lan öldürürük oğlum. Arkadaşlar yeni bir devrim. Teçhizat tamam. Şimdi bakayım bu maçı bir birinci falan bitiririz ya. Ben daha yeni oynadım bize. Bizi düşüttürdün. Şimdi 20 lan.
Bu yaptığın yakışıyor mu sana? Yakıştı. Yakıştırıyor.
Be safe. Let's go, my friends.
Let's go my friends.
Flashbang. Throwing a flashbang.
İki salakçık kendini yaktı. Ulan o aradan beni nasıl aldın senden? Neyse güzel.
We must move. Throwing a flashbang. I'm throwing a flashbang.
Bir daha gitti ama antiler alamadı. Ne yazık. Üzülüyorum ya bu antilere. Arkadaşlar. Lütfen karşı takım üzerine gitmeyelim ya fazla.
We will defeat
Bu kez bir farklılıkla mı gireceğiz? Evet. Hep sabit gidiyorduk. Bu kez bu taraftan.
Flashbang. Throwing a flashbang.
İmam her yerde. Ulan imam gelip gidip sen de bana vuruyorsun. Sonra AWP'yi çektireceğim ha. Bak gitti karşımda ama yavrucuğum. Yavru. Harikasın ya. Yemin ediyorum harikasın yani. Adam yetti.
Ulan ölüp daha biz kimseyi bu kadar izlemedik. Heh. Demek ki neymiş? Benim konuşmam lazımmış. Arkadaşlar şu imamı bir almam lazım.
Forward. I'm throwing a flashbang.
Yakışıyor mu bu bizim takıma? Bence yakışmıyor. İmam. İmam gitti ya.
Grenade.
Lan.
Let's go, let's go. That makes three.
Lan bir botluk yaptık orada sanki.
We're wasting time. Let's go.
Evet orada bir botluk yapmışız.
We did it.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karşı takım terk etti ya. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Rekabetçiye yeni geçtiğimiz için biraz zor oluyor arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Videolarımızı beğenip abone olup yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenip yorum atan arkadaşların elleri dert görmesin. Şimdiden kendinize çok dikkat edin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.